Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda sizin karşınızdayım. Bugün görmüş olduğunuz gibi kupam 19.989 ve bugün 20.000 kupa olacağız. Ama videoya geçmeden önce bu videoya sizlerden bir 15 like bekliyorum. Umarım böyle tüm gücünü toplayıp bir 15 like atarsanız diyorum. Abone değilseniz de kanalıma abone olun diyorum ve hemen arkadaşlar Belle ile tek hesaplaşmaya girelim. Ve arkadaşlar şunu da söyleyeceğim. Bu video 15 like bekliyorum ama eğer bu videoda karakter çıkartırsak, yani 20.000 kupadaki mega kutudan herhangi bir aksesuar, yıldız gücü veyahut da karakter çıkarsa, yani 6 yazarsa arkadaşlar, bu videoya sizlerden bir 20 like'ını alırım. Bu arada arkadaşlar şu ultra sondajcı 4 kill alamazsan ultra sondajcı Jacky olan videom 25 like almış ve bu beni çok mutlu etti. O yüzden bugün de bu heves geldi ve dedim 20.000 kupa olma videosunu çekeyim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Belle'in yürüyüşüne bakın. Arkadaşlar ben ne zaman yani video çeksem hep böyle karakterler yürüyor yani. Çok güzel değil mi? Hemen arkadaşlar şuradan şu kutuyu da kıralım. Arkadaşlar bu arada yani bence Brawl Pass aldığım çok iyi oldu yani. 170 taça değdi çünkü arkadaşlar yani görmüş olduğunuz gibi ilk defa Brawl Pass aldım. Yani biliyor musunuz bilmiyorum ama ilk defa Brawl Pass aldım. Ve arkadaşlar yani bir karakter, iki kostüm, bir sürü etiket falan var. Yani bence sizde 170 taşınız varsa bence Brawl Pass'i alın. Eğer Brawl Pass'iniz varsa ucuza gelen bir kostümü alın yani. Hemen arkadaşlar şuradan robotu keselim. 11 yükümüz olsun. Hemen şuradan robotumuzu da kestik arkadaşlar. Ve hemen arkadaşlar bu arada Belle'in yürüyüşü hala değişmedi. Yani bakın dönüyorum dönüyorum ama Belle'in yürüyüşü hala değişmedi. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi birinciliğimizi aldık. Ve kupamız şu anda 19.999. Sadece bir kupa kaldı ve hemen bir tane daha maça girelim. Evet arkadaşlar maçımıza girdik. Ve şu anda Lou ile uğraşıyorum. Gel buraya. Şu anda arkadaşlar ben bu Lou'yu almazsam içim rahat etmeyecek. Hemen. Bu arada arkadaşlar yani daha önce gördüğünüz Belle'im 7 seviye yaptım yani. Dün Brawl Pass aldığımda 6 seviyeydi. Hemen 7 seviyeye bastım. Arkadaşlar bu Lou beni alacak gibi. Hemen şuradan şu enerjiyi alalım. Keseyim.
Arkadaşlar, şu anda Lo'ya yenildik ama bir kupa aldık. Şu anda arkadaşlar kupam tamı tamına 20.000 ve mega kutu geldi. Hemen arkadaşlar bu mega kutuyu sabırsızlıkla, yani sabırsızlanıyorum açmak için. Arkadaşlar, eğer 6 yazarsa aksesuar, yıldız gücü veyahut da karakter gelirse bu video sizlerden bir 20 like bekliyorum. Umarım karakter çıkar. Hemen açtım. Arkadaşlar, 6 yazdı. 6 yazdı, gördünüz, 6 yazdı. Hemen 5, 4, 3. Arkadaşlar, bu videoya 20 like atacaksınız. Bu videoya 20 like atacaksınız. Çünkü size aksesuar, yıldız gücü ve hatta karakter dedim. Umarım bu videoya 20 like gelir ve tıkladım. Arkadaşlar, yıldız gücü çıktı. Karakter çıksaydı daha iyi olurdu ama yıldız gücü de çıktı ve bu videoya sizlerden bir 20 like bekliyorum. Görmüş olduğunuz gibi zaten arkadaşlar bu yıldız gücüne ihtiyacım vardı. Altınımız da yükseldi, 1747. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tamı tamına 20.000 kupayım. Ve arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Ve görüşürüz. Bay bay.